Dikkat çekici başlangıç, ilk birkaç saniye izleyicinin dikkatini çekmek için kritiktir. Etkileyici bir açılış yaparak izleyiciyi videonuzda tutabilirsiniz. Net ve öz içerik. Mesajınızı kısa ve net bir şekilde iletin. Kısa videolar, izleyicilerin hızlı bilgi tüketme eğilimlerine hitap eder. Trendleri takip edin, popüler müzikler, hashtagler veya meydan okumaları, challenges kullanarak videolarınızın keşfedilme olasılığını artırabilirsiniz. Dikey format kullanın. Videolarınızı 9:16 dikey formatında çekerek mobil kullanıcı deneyimini optimize edin. Etkili başlık ve açıklamalar, ilgi çekici başlıklar ve açıklamalar, videonuzun daha geniş kitlelere ulaşmasına yardımcı olur. Anahtar kelimeleri stratejik olarak kullanın. Düzenli paylaşımlar, sürekli ve tutarlı içerik üretimi, izleyici kitlenizin büyümesine katkı sağlar. İzleyici etkileşimi, izleyicilerinize sorular sorarak veya yorum yapmalarını teşvik ederek etkileşimi artırabilirsiniz. Bu stratejileri uygulayarak YouTube kısa videolarınızın öne çıkmasını ve daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz.